Hala gelmediler mi? Şimdiye kadar Ichcha'nın burada olması gerekirdi. Bir kez daha arasana. Çok geç oldu. Ara hadi.
Hı, arıyorum.
Gelmiş olması gerekirdi. Ichcha geldi.
Hayır büyük anne. Daha gelmedi.
Ichcha geldi.
Ama büyük anne, nereden anladın geldiğini?
Anne yüreği. Anne yüreği her şeyi anlar. Doğum günün kutlu olsun Ichcha.
Mutlu ol.
Kanha?
Hı?
Kocaman adam oldun, hala beni
Oh, büyük anne
Anne yapma.
kandırmaya mı çalışıyorsun sen?
affet. Anne.
Haylazlık yapmadan duramıyor.
Lütfen anne.
Gerçekten büyük anne tam bir baş belası.
Anne beni dinle sen.
Durmadan haylazlık yapıyor.
Canım o benim.
Tamam kızım. <laughs>
Burada dikilecek misiniz yoksa içeri gelecek misiniz?
Hadi.
Hadi.
Acıkmışsındır değil mi?
Evet anne.
Otur.
Çok acıktım. Kaç gündür senin bulgurlu pilavını yemedim.
364 gün oldu. Sürbi!
Hemen geliyorum.
<laughs> Yolculuk nasıldı?
Güzeldi anne.
Hadi hadi ye. Bir tane daha.
Hayır, hayır anne.
Hadi hadi.
Doydum.
Peki. <laughs> Tamam. Al su iç.
Büyük anne.
Ha? Aa, evet evet ver. Al bunu.
Bunun içinde ne var?
Çocukken nasıl derdin sen?
Sürpriz.
Ha evet. Aynen öyle.
Kana, söylesene oğlum, ne var içinde?
Anne aç kendin gör.
Açınca görürsün anne.
Miti. Miti bu. Ne kadar da büyümüş kızım. Demek kızım kocaman oldu. Kızım benim.
Evet. Aynı sana benziyor.
Baksana büyük anne. Bu arada annem aynı Miti gibi.
<laughs> Evet, küçükken bana o kadar çok soru sorardı ki inanamazsın. Cevap vermekten yorulurdum, bitkin düşerdim. Hem Ichcha, sen de Miti'yi görmeyi çok istiyorsun değil mi? Onunla tanışmak, saçlarını okşamak, ona sarılmak istiyorsun. Değil mi?
Evet. Evet anne. Onunla tanışmayı o kadar istiyorum ki. Ama bu imkansız. Ona sarılmayı çok istiyorum. Ama ben bunu yapamam.
<laughs> Kaderinde varsa bir gün elbette, elbette onunla tanışırsın. O günün ne zaman geleceğini bilemezsin.
Hayır anne. O gün hiç gelmese daha iyi olur.
Bazı şeyleri bizler bilemeyiz güzel kızım. Kaderde ne varsa o olur.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।